Hocam kolay gelsin tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hastalarımızdan gelen soruları şimdi sizinle beraber cevaplayacağız.
Evet. Tabii.
Birinci sorumuz, hangi marka protez kullanıyorsunuz?
Yani şu anda marka olarak Mentor kullanıyorum genel anlamda. Eğer hasta başka bir marka istiyorsa tabii onlardan da kullandığımız oluyor. Ama genel anlamda Mentor kullanıyorum.
Teşekkür ederiz. Bir diğer sorumuz, bişektomi ameliyatı sonrasında yüz yuvarlaklaşabiliyor mu?
Tam tersine yüz yuvarlaklaşmaz, tam tersine yüz daha böyle incelmiş gözükür. Yani yuvarlak yüzlerdeki problem düzeliyor tam tersine bununla.
Teşekkür ederiz. Kol inceltme ameliyatı yapıyor musunuz? Ameliyatsız.
Kol inceltme ameliyatı tabii ki yapıyorum. Ameliyatsız dediğim yani cihazlarla yapılan şey değil. Kol inceltmede iki şekilde yaklaşmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi kalınsa eğer sadece liposuction ile, eğer gevşekse kol germe yapılır. Hem kol sıkılaşmış hem incelmiş olur. Bazı hastalarda ise kol hem kalın hem sarkıktır. Bu tip hastalarda ise hem liposuction'la inceltir hem de gereriz. Ama bunun dışındaki yöntemler kalıcı değildir. Yani bir takım cihazlara girdik, inceldik, bir takım kremler sürdük, inceldik. Bunlar doğru şeyler değil. Nihayetinde hasta için doğrusunu söylemek lazım. Kol inceltmenin kalıcı bir şekilde tek bir yolu var. O da ya yağ alacaksınız ya da hem yağ alıp hem gereceksiniz. Bu şekilde kol incelir.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bir diğer sorumuz, yüz germe işlemi nasıl bir işlemdir? Kalıcılığı nedir? Fransız askısı gibi bir işlem midir?
Fransız askısı ile kol yüz germeyi kesinlikle kıyaslamıyorum bile. Her şeyden önce Fransız askısı diyerek yani thread liftler, iple germe işlemleri kesinlikle kalıcı değildir. Yüz germe gibi de değil. O sadece deri büzdürme yöntemi diyorum ben ona. İşlem esnasında farkı görür hasta. Deri çünkü bir süre sonra, yaklaşık 3-4 ay sonra deri zaten tekrar eski konumuna geliyor. Oradaki oluşmuş olan kolajen diye adlandırdığımız şey de en geç bir yıl içerisinde tekrardan eski haline gelir. Yani iple germeleri biz yüz germe olarak nitelemiyoruz. Yüz germe başka bir uygulama ve kalıcılığı da uzun yıllar gider. Gerçekten ciddi bir yüz germe yaptıysanız 10 yıldan önce bir daha yapmanıza gerek yoktur diyebilirim net olarak.
Hocam yüz germe işleminin iyileşme süreci ne kadardır? Nasıl zaman gerekir?
Yüz germe işleminin Yani uygulamanın kalıcılığı her şeyden önce 10 yıl diye bahsettim. Burada direkt olarak kulak kenarlarından, kulağın ön kısmından başlanarak kulağın arkasına doğru uzayan bir şekilde gerçekleştiriliyor. Burada öncelikle gevşek olan deriyi kaldırıyorsunuz ve altta astar diye bahsettiğimiz smas dokusu vardır. Onu kaldırıyoruz. Daha sonrasında yüzü gerdirerek dikiyoruz. Kolay bir uygulama değil, sık yapılan bir işlem de değil. Deri germe sıktır ama bu bahsettiğim subsmas dediğimiz derin smas, derin plan yüz germe uygulaması yani çok az hekimin yaptığı uygulamalar. Etkinliği de dediğim gibi minimum 10 yıl gider. Bu hem alt yüzü hem orta yüzü, nazolabial olukları ve boynu büyük oranda düzeltir.
Teşekkür ederiz. Hocam bir diğer sorumuz da genelde sıklıkla geliyor. Kol germe veya karın germe ameliyatından sonra dikiş yerlerinde büzüklük diyorlar. Onlar geçer mi yoksa o şekilde kalır mı?
Hayır, ilk başta memede olsun, kolda olsun, karında olsun küçük ufak tefek böyle büzüşüklükler olur. Onlar yaklaşık olarak 2-3 ay içerisinde tamamen normalleşir.
Bir de yaptığımız paylaşımlarda bir taraf büyük bir taraf küçük gözüküyor diyorlar. Bir hafta sonrası paylaşımlarda.
Evet.
Bunun sebebi nedir?
Şimdi eğer memeden bahsediyorsanız memeler asimetrik olabiliyor. Yani hastalar, herkesin memesinde küçük ufak tefek asimetriler var. Bir taraf daha büyük, bir taraf daha küçük olabiliyor. Bu tip hastalarda eğer fark görünecek düzeydeyse, çok belirginse mutlaka bir tarafa göre diğer tarafa bir büyük protez kullanıyoruz. Ama protezi eşit olsun diye daha büyük tercih edersek bu defa protezin çapı da genişliyor. Böyle bir durumda bu defa volüm aynı ama bu defa da şekil anlamında yeni bir asimetriyle karşılaşılır. O yüzden o gördüğünüz asimetrik yapılar aslında genellikle hastaların doğuştan olan yapılarından kaynaklanıyor. Protezle de bir miktar yaklaştırabiliriz eğer aradaki fark ciddi ise. Ama zaman geçtikten sonra, yani ilk görüş olarak düşünmeyin. Yani aradan 6 ay 1 yıl geçtiğinde bu hastaları gerçekten rahatsız etmiyor. Ben asimetrisi nedeniyle eşit ya da farklı protez kullandığım hastalarda yine asimetri olmasına rağmen hastalar rahatsız olmuyor.
Hocam bir sorumuz daha. Popo protez ve yağ enjeksiyonu, popoya yağ enjeksiyonu hakkında hangisi kalıcıdır, hangisi daha iyi olur diye sorular alıyoruz.
Popo protez kalıcıdır. Yağ enjeksiyonu da güzel bir işlem. Eğer hiç yağınız yoksa popo protezi dışında başka bir çareniz yok. Eğer yağ enjeksiyonu yaptırıyorsak yağımızın olması gerekiyor. Yağımız olmasına rağmen popo protezi isteyen hastalarla da karşılaşıyorum. Bu da mümkün ama buradaki şekil anlamındaki etkisi biraz farklı. Popo protez daha ziyade dışarı doğru çıkıntı verir.
Yağ enjeksiyonu ise yanlara doğru gelişmesini sağlar. Yani hastanın basen bölgesinin, kalça bölgesinin daha genişlemesini sağlar. Protez ise dışarı doğru çıkıntıyı sağlayan bir uygulama. İkisi arasında biraz fark var. Bu nedenle böyle bir uygulama yaptıracak olan hastanın mutlaka bizimle görüşmesi, beklentisi net olarak anlatması gerekir. Hasta hem dışarı doğru çıkıntılı hem de yanlara doğru geniş bir kalça, basen istiyorsa böyle bir durumda hem protez hem yağ enjeksiyonu yaptığımız hastalarımız da var. Buna kombine ya da hibrit BBL diyoruz. Bu tip uygulamalar en iyi sonucu veriyor. Bundan da bahsedebilirim.
Yani popo protez ve popoya yağ enjeksiyonu ameliyatını ikisini de yapabiliyorsunuz.
Tabii ki. Yağ enjeksiyonuna göre popo protez daha kalıcı. Yağ enjeksiyonunda çünkü koyduğumuz yağların %50'si miktarı gidiyor. Hani kalan miktar hastaya bana yeter diyorsa, çok büyük bir beklentisi yoksa tabii ki yağ enjeksiyonu. Ama beklenti daha ciddi anlamdaysa ve çıkıntı istiyorsa kesinlikle popo protez. Eğer daha da iyi bir sonuç istiyorsa her ikisi de <laughs> birlikte.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler.